Atatürkçü Düşünce Derneği Bodrum Şubesi'nin yeni seçilen yönetim kurulu üyelerinin tanıtım toplantısında konuşan Bodrum Şube Başkanı Ümit Baltutan, yeni dönemde çok daha aktif bir şekilde çalışacaklarını söyledi. Hakan Aykan Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe derneğin Bodrum Şube Başkanı Ümit Baltutan, geçen 3 Haziran'da yapılan seçimli genel kurulda seçilen yönetim kurulu üyeleriyle dernek üyeleri katıldı. Toplantıda yeni seçilen yönetim kurulu üyeleri Damla Tok, Canan Köse, Gökhan Uras, Vedat Öncel, Zeliha Gündüz Şevkatlioğlu ve Müge Oralbay kendilerini tanıttılar. Toplantıda konuşan Bodrum Şube Başkanı Ümit Baltutan, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Türkiye'de en çok üyesi bulunan sivil toplum kuruluşu olduğuna dikkati çekerek şöyle dedi.
Yaşadığımız hayat pahalılığı, sosyal hayata getirilen kısıtlamalar, ölçüsüz basın yasakları ve yurttaşlarımızın bu ekonomik darlık içindeki zor günleri gerçekten derneğimiz açısından da izlenmekte ve bunlara çözüm olarak neler yapabileceğimiz konusunda da derneğimiz çalışmalarını devam etmektedir. Bu zor günlerde derneğimiz Genel Başkanımız Hüsnü Bozkurt'un yeniden Atatürk Cumhuriyeti sloganıyla yola çıkmış ve tüm Atatürkçülerin arzu ettiği bir Türkiye'yi yeniden kurmak için derneğimizin genel merkezi ve 352 tane şubemizde aktif olarak çalışmaktayız. Bu bağlamda biz de sorumluluğumuzun bilincinde Bodrum'da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 100. yılımızda biz çok aktif olarak etkinliklerimizle yolumuza devam ediyoruz. Burada bizim bu etkinliklerimizde öncelikle bize destek olan Bodrum Belediye Başkanımız, derneğimizin de üyesi aynı zamanda Bodrum Belediye Başkanımıza ve Bodrum Belediyesi meclis üyelerimize de buradan teşekkürü bir borç biliyoruz. 100. yılımızla ilgili etkinliklerimizi biz etkinlik takvimimiz adı altında belediyemizle de paylaştık. 100. yılda özellikle 29 Ekim, 30 Ağustos gibi Cumhuriyet'in coşkusunu yaşayacağımız günlerimizde de derneğimiz aktif olarak yerini alacaktır. Burada bunu şimdiden basın mensuplarımıza duyurmak istiyoruz. Bunun yanı sıra derneğimiz Bodrum'da 1996 yılından beri aktif olarak fazla görünmedi. Bunun bir takım sebepleri vardı. Hem ekonomik hem sosyal sebepleri. Bundan sonra biz özellikle yeni ekibimizle Atatürkçü Düşünce Derneği'ni Bodrum'da hak ettiği yere getirmek için çeşitli faaliyetlerde bulunacağız. Bunlara bir örnek daha hemen söyleyeyim. Mesela bir yılın Atatürkçüsü ödülleri düzenlemek istiyoruz. Bu hem ekonomik alanda hem basın alanında hem sosyal alanda yılın Atatürkçüleri seçeceğimiz bir ödül törenimiz olacak. Bununla ilgili çalışmalarımızı gene basına aktaracağımız size söyleyelim buradan. Derneğimizin çeşitli yemekleri, etkinlikleri olacak. Bunlarla ilgili de bilgilendirmeleri siz sayın basın mensuplarına kendimiz basın yoluyla da yapacağız.